Pazarımız ne durumda? Aradan bir gün geçti. Güzel. Satışlar olmuş. Ayakkabılar duruyor. İki tane düz art 9 gitmiş sanırsam şurada. Daha bakmadım. Şurada bir şey vardı, o gitmiş. Bakalım ne gitmiş ne gitmemiş. Oh, 4 ton 88 M para var. Bir de üstünde 3 won var. Bu 3 won nereden geldi? Bir de şöyle bir orkide var. 44 ortalama. Ork mistik. Şimdi Baysal bana dün dedik ya, sana 3 won vereyim. Şunu basabiliyorsan bas 9'a dedi de çok zor ya. 3 won'a kutsamaya para zor yetiştiririz biz. Yani biz gerçi şans işi bu, belli olmaz. Tek tek yani takır takır tekte de basabilirsin. Biraz şansa dayalı bir şey bu. Yani biz eski oynadığımız CV'lerde bunun 9'unu basmıştık kutsamayla, hatta hatırlıyorum. Her neyse. Şunları şuraya atalım ki görüntü kirliliği olmasın. Görüntü kirliliği görüntü düzeni önemlidir benim için. Bak gördün mü, cennetlerden biri satılmış, biri satılmamış. Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım? Ben bir ayarlama yapayım. Şunun artı basmalarını falan. Tekrar bir şey yapalım. Güncelleyelim durumu. Sen de buraya geç. Sen de şurada dur şimdilik. İlgileneceğim ben sizle. Şu Alpler niye gitmemiş ya? İlginç. Şimdi dünkü ayakkabıları bastığımız mekana koydum. Ben bir deneyeyim bunu. Bir artı 6 olacak mı? Artı 6 olması bile biraz zor yani bunun. İlaç bile piyasada zor bulunan bir artı basma. Hop. Bak görüyor musun? Geçmez bu ya. Ben bunu biliyorum. Baysal biraz dedim ona 3 won ya yazık çöp olur 3 won'un dedim de. İlla bas dedi. Şimdi deniyorum, kendimi test ediyorum. Şimdi 7'ye ne istiyor onu da bakalım. Yaprak ince. O zaman şöyle bir ilk 7'mizi deneyelim. Bu arada bu itemler gerçekten 75 itemleri zor geçen itemler. Vuruyorum. Hadi ya hak. <laughs> Daha bu anı çok yaşarız. Belki 7'ye bile zor çıkarız yani. Dedim. Soğutmadan vurdum. Yok abi yok. Bak o zaman ne yapacağım biliyor musun? Bu tarz gelgitli olaylarda basar gibi yapıp şu ekranı kapatıyorsun. Sonra tutuyorsun. Hop diyorsun. Yanıyor. Çünkü zor bir basma. Gördüğünüz gibi kutsama bile dayanmaz buna yani. Oh, artı 3'e kadar düştü. Çok ilaç lazım bize, çok. Ben bunu bir 6 yapayım. 7 yaparken geleyim. Aa, bir dakika. Belki geçer.
Yok nerede? Ben 7 yaparken basayım dedim, unuttum. Bastım 7 oldu. Şimdi bir won bozdurayım. Üstümde 50 M vardı, o bitti. Baysal'ın verdiği 3 won'u gideyim bozdurayım. Bir de 8 deneyelim. Öncelikle şu 97 tanesi 2 won'a kurmuş. Ucuz. Niye ucuz? <coughs> Tanesi 2.5 M normalde kutsamanın. Bak gördüğünüz gibi. Diğer iki wonlar hep 82'li kurulmuş. Buradan bir 15 tane karımız var. Bunu alayım. Zaten paranın çoğunluğu kutsamaya gidecek. Geriye kalan bir won'la da artı basma ıvır zıvır alacağım. Yani deneyeceğiz bakalım. Onu da bozdurduk. Yank lazım olacak çünkü. Artı basma alıyoruz devamlı şunlardan falan. Şimdi gidelim bir mekanımıza. Mekana geldik. Önemli noktalardan biri burada. Burada sesi açıyorsun. Müziği de veriyorsun. Sesi niye az geliyor bunun? Şöyle hiya yaparken ya diyor ya orada. Bak şimdi izle. Hiya tink diyecek. <laughs> Ya bunu kutsamayla da basamayız ki şimdi. Şimdi diyorum ki şuradan 10 tane Ayşe alayım. Bir tane parşömen çıkarsa 9-10'la vurayım diyeceğim. Öyle düşünüyorum. Çünkü kutsama biraz şey kalır ya. Pasif kalır. Ama kutsamadan da ümidi kesmemek lazım her zaman. Kaç em? Çok pahalısın ya. İşte 10 tane alacağım. Çıkarsa parşo vururum. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Kutsamaya devam. Çıktı. <laughs> O hem de 2 tane. Güzel. Seni at. Kritiğimiz de var. Güzel. Hadi bakalım. Dediğimizi yapalım. Bak şöyle yapalım. Taktiğimizi biliyorsunuz. Önce ata biniyoruz. Tamam mı? Şunları bir kapatın. Diyorsun ki bu item, ha pardon. 9 item 9'da basılırdı. Şimdi geçenki tek attığımız mekana geldik. Ayakkabılara ilk başta burada tek atmıştım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Olayın sırrı şu. Buraya geliyorsun. Buradan Metin 2'nin nerede o? Enter the East müziğini açıyorsun. Alttan veriyorsun. Dayıyorsun müziği sonra. Efektleri de şöyle. Biraz daha. Dıgıdık dıgıdık, tamam güzel. Bu hiya sesi duyulması lazım. Taktik şu. Zor bir şey değil yani. Ha yaparken vuruyorsunuz. Müzik de arkadan tın tın diye girdi. Çok iyi. Hissetmem lazım o anı. Yok şu an komple pozitif. Negatif.
Şaka şaka. Hissedemiyorum şu an. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kutsamayla basıyormuş gibi yapıyoruz. Basmıyoruz. Kutsamanın yerini değiştirip bunu buraya atıyorum. Bismillah. Ya hak. Abi be, inanmıştım, güvenmiştim. Bütün hayallerim suya düştü. Git C1'e şimdi gir, bir sürü malzeme topla. Ana malzeme yoktur diye bastım. Unutmuşum lan üstüne malzeme olduğunu. Tekrar kutsamayla 8 oldu. Güzel. Kırmızı incimiz yok galiba. Onu da deneyeyim, belki yanlışlıkla geçer. Yokmuş bu sefer. <laughs> Evet, geldik CH1'e. Son kurşun. Ya son kurşun derken parşömen de son kurşun. Ya hak. Ya abi niye geçmiyorsun ya? Malzeme var mı? Yok herhalde. Yokmuş. Tüh. Deniyorum. <laughs> Bu biraz zor toplar artık. Bu bir kere bunu yaşadı ya. Sıfırı görür yani, eminim artık. Hadi bakalım bir daha 7. Güzel. Hemen arkasından soğutmadan 8. Yapma. 7. Malzeme yok. Hemen 7'yi vuruyorum. Güzel. Mavi inci lazım diyor ya, tüh. Hemen 8'ini vuruyorum. Yok abi bu çok zor ya. 7'ye geçmesi bir mucize zaten şu an. Hadi bakalım bir daha 7'ye deniyorum. Hop. Yok. Şimdi bu da düşerse bittik. Evet. Bittiğimizin şeyidir, bu kanıtıdır. Bu sıfırı görür ya, ben eminim. Şimdi tekrar düşecek gibi, öyle olduğuna bakmayın. Malzeme yok zaten. Hadi bakalım. Şimdi hop. Ben bunu 7 yapayım olursa tabii. Evet 7 oldu. 50 tane kutsama kaldı. Sağ olsun bizi bitirdi. 8'i vuruyorum. Yok. Yaprak yok. Bir daha 7'ye vuralım. Yok abi yok. Bu itemler beni kanser ediyor ya. Keşke 9'unu düz alaydın direkt. Evet, durum bundan ibaret. Bahsetmiştim. Bu item bir daha 7'yi görmez yani. Şey de yok elimde. Neydi o zımbırtının ismi? Savaş kağıdı. Olsa da bir şey değişmez yani. Artı 2'de artı 3'te yanan itemden ne bekliyorsun? Heh, son durum bu. Biz 8'de bırakacaktık ya. Kendi ayağımıza kendimiz sıktık. Olmadı bu. Abi şu olayın saçmalığına bakar mısın ya? Artı 0, artı 1, artı 2 yapamıyorum item. Bak iyi izle. İzle, yanacak şimdi, izle. Aa nasıl geçtin ya? Tüh, geçmeseydin keşke. Ama yanar şimdi. Evet, gördüğünüz gibi.
Ve böyle bir saçma kanser item yok. Ben bunu 8'de nasıl bastım bilmiyorum. Keşke bıraksaydım yani. Üstümdeki pazardaki yangı da aldım. Biraz önce bir satış oldu. 80-90 M orada vardı. 50-60 M üstümde vardı. Şu anda üstümdeki para 16 M. Durum bu yani. Aleykümselam. Evet, şimdi Baysal geldi. Ona bir borcum vardı. 5 won falan. Diyor ki 8 yapabilirsen ver diyor, demirci atacağım diyor. Demirci biriktiriyor o şeyden dolayı, eventten dolayı. Tamam, bir dakika. Şimdi bu nereye gitti? Ha, tamam. Kutsama alalım. Geliştirme, malzeme, diğerleri kutsama. Şöyle bir kutsama alacağım. Bir wonluk. Kaç tane var en fazla? 41'li var. 40'lı geç bunu. 1.28'e bu var. 62 tanesi. Bunu da geç. 82 tanesi. Yok. Biz şöyle bir wonluk alalım ya. Çünkü kutsama en başta lazım olan şey zaten. Hadi bir ilk Baysal'ın geliş siftahına vuralım. Niye? Ha, yaprak bir tane kalmış. Ulan yaprak. İlk başta güzel geçirdik de. Şu kuruduysa şunu alayım ya. Tek kalmış orada. Yok, kurmamış. Gel seni alayım. Tekli tekli durmasın pazarında, sana bir iyilik yapalım. Olmadı. Abi buralarda gitsin gelsin, sıkıntı yok. Ama Baysal kaç olmuş? 88 olmuş, güzel. Ama şu 4D, 5D, 3D o kadar da sinir bozucu ki. Hemen beyaz inci. Aha, bir eme çek. Güzel. Bir yaprak lazım. Oraya para lazım. Diyeyim para bozdursun getirsin. Bir dakika, toplu var mı? Aynı hesap. Şuradan al iki tane denemelik. Çünkü para yok üzerimde. Güzel. Tekte geçer mi be? Baysal'a vereceğim. Hop. Aga be. 8 olacaktı. Şöyle bir won çevirdik. Ne alacağız? Yaprak, beyaz inci, buz balina boynuzusu. 8 olur inşallah ya. Çünkü 9'a geçme oranı hani belli değil ama şeyle basılacak sonuçta. Demirciyle geçer herhalde. Tekrar bir hemen bir 7'ye basalım tekrar. Hop. Yok, basamadık. Nerede? Abo, yanma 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 sakın. Abi yapma ya. Hiç sevmedim senaryo. Lütfen. Buralarda takılma. Bundan korkuyorum işte. Buralarda takılmaması lazım bu item. Bu töbe çıkmaz ya. Ben deli olurum bu iteme artık. Ekrana kafa atacağım sinirden.
Bir ileri bir geri, biliyorum ben bunu ya. Abi biliyorum ben, bu beni bitirecek. Of. Abi yapma, sıfır oldun ya. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sen aha sıfır oldu. Allah sana tövbe estağfurullah. 7 yaptım. Abi 8 oldu, kurtulalım ya. 9 olacağına eminim ben senin de. 8 olman lazım. Hadi bismillah. Ya Allah seni ne yapmasın ya. Hadi bir daha. Güzelsin. Hemen arkasından. Abi niye yanıyorsun ya? Hemen bir daha deniyorum şurada. Güzel. Burada bunu basarsam yanacak. Belli. Kapattım. Hadi koçum be. Abi niye yanıyorsun? Niye? Niye? Bilerek süründürüyorsun bizi ya. 8 ol. 9 deneyelim de içimizde kalmasın ya. Demirci attık diyelim en azından. Ne bitmiş? Yaprak. Hadi geç lütfen ya. Vallahi bak bir içim gidiyor yanınca ya. Bu bir daha şimdi patır patır düşecek. Biliyorum. 5 olacak, 4 olacak, 3 olacak. Yanarsa güzel yanmadı. Abi beyaz olsa geçecekti kesin ya. Biliyorum ben. Ver şuradan bir beyaz. Bak şimdi izleme tık tık yapacak. Of. Çok can sıkıyorsun ya. Harbi çok can sıkıyorsun ya. Buraya işte savaş kağıdı lazım. Son bir won'la bir 41'li daha kutsama aldık. Hadi bakalım. Abi bu item basmayın ya. Vallahi basmayın. Bu kamu spotu gibi bir şey ya. Bak artı 5 olmuyor ya. Niye oldun ya? Bak artı 6 artı 5 artı 6 artı 5. Bak şimdi izle, artı 5 olacak. Artı 5 de değil, artı 4. Senin ben Allah. Ya buralarda dolanmaz. İşte buralar dolanmasını sevmiyorum ya. 7 dolan, 8 dolan. 4 olmazsa oldu şansına. Savaş kağıdı basacaktım. Yok abi basmayın bunu ya. Vallahi basmayın. Yazık günah ya. Paranıza yazık. Evet, sonuç gördüğünüz gibi. Elde kalan 31M. <laughs> Zaten adam burada mesajı vermiş, tamam mı? Ah, elimizde kalan da bu. Eline götüne sağlık. Şimdi Ya acayip tilt oldum ya. Ben bu itemi sevmem. Bu bak bu 75 itemleri tamam mı? Bu zehiri geçtim. Zehir bu kadar kıl etmiyor. Bu şamanın, like'ının, ondan sonra başka hangisi var? Yok. Havalı yay falan da bu kadar sıkıntı değil. Ama biliyorum ben bunlar zamanla bastım. Bak Lycan'ın 75 diken pençesi. Aynı bunun aynısı. Basmaları bile aynı. Hatta şöyle diyeyim, bu basmalara sahip olan artı basma itemleri gerçekten kanser yani. Zehir falan bu kadar değil yani. Biliyorum ben bunu. Neyse, kaç won girdi? 7-8 won girdi yani. Benden sadece 4 5,5 won para gitti. 3 won da Baysal'dan gitti. 8,5 9 won para gitti. Yazık yani. Biraz 5 won daha üstüne koysan zaten bakalım 9'unu alırdık. Ben dedim Baysal'a da inat etti. Basarız dedim. Basılacak bir item değil bu. Ah. Al 40. Hem de 2 zekalı. Bak bu çok ucuz diyeyim de parası varsa alsın bari, yazık günah yani. Evet. Basamadık maalesef. Bugün bize doğru katlandı. İçe doğru katlandı biraz. <laughs> Pazarda da bir şey satılmıyor. Satılsa Baysal'a o gösterdiğim camdaki 5 won'a 40 art 9 olan piyasa altı var. Onu alacağız. Para bulursa bir 3 won'u eksik sanırsam. Bende de yok. Olsa vereceğim de. Diğer arkadaşlara sorduk bakalım varsa onlardan alıp onu alacağız. Çünkü çok uygun. Kaçırmamak lazım onu. Şunları ben düzenleyeyim. Ana bugün şey varmış tombala ama ekranı siz göremiyorsunuz galiba. Benim iki tane şans simgem var. Bozdurdum. Gümüş cevheri çıktı. Şans simgesi çıksa belki Ork Reis falan gelse. Elimdeki şans simgelerinin oranları güzel. Bir tane Ork Reis'i var. Bir tane şey var. 9 kuyruk. Bir Ork Reis'i daha gelse ne verir? Bir bakalım. Ne verir? Bir Ork Reis'ine daha. Yani 3, 1, 7 puana ne veriyormuş? Bakayım hemen. Şimşek tılsım. Çok güzel ya. Bir Ork Reis falan verse var ya. Şu an sıfırım. Yani Baysal olan borcumu verdim. Sıfırladım. Baysal yerde sattı. Yaptım 5 10. Ver 5. Seri ver. Hemen çekelim. 5-10 yapmış. İtem satacağım diyordu. O çanı almamız lazım. Çok ucuz. Ver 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 ver. Silah. Şaman. Çan. İnşallah satılmamıştır. Vallahi duruyor. Hem de iki zekası da var lan. İki zeka da yani hiç yoktan iyidir. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Al bakayım, giy bakalım bir.
<laughs> Beşinci efsunda belki şeytan da gelir. Abi olaya bak ya. Şu olayı hiç sevmiyorum ya. Eli böyle havada kalıp donuyor ya. Kıl etti beni ya. Neyse, bu video böyle olsun. Tekrar bir video çekebilirim birazdan. Suraya girip biraz farm falan yaparım. Bakalım, sıkıldım. Canım sıkıldı ya. Yazık, basamadık adamın çanına. 9-10 para gitti. Böyle şeyler canım sıkıyor benim ya. Ufak tefek de olsa. Ha, ne yapacağım bir de Suraya geçeceğim. Biraz şu kanapından farmlayacağım. Çünkü HP'ye fulllemiştim. Ben bunu bir şeye vereceğim. Dex'e vereceğim. Daha mantıklı yani. Neyse, yeter bugünlük. Görüşürüz.